Hangi cilt tipleri için foto lazer önerilir? Foto lazer genellikle şu estetik amaçlarla kullandığımız bir yöntemdir. Birincisi cilt lekeleridir. Güneş lekeleri, yaşlılık lekeleri veya pigmentasyon bozuklukları gibi bir takım cilt sorunlarında tedavi etmek için kullanılır. İkincisi kılcal damarlardır. Yüzde veya vücutta beliren kılcal damarlar foto lazer ile tedavi edilir. Özellikle rozasea dediğimiz yüzdeki kırmızılık durumunda oldukça etkili bir yöntemdir. Üçüncüsü yüzdeki kırışıklıklar için uygulanır. İnce çizgiler ve kırışıklıkların görünümünü azaltmak için yine etkili bir uygulamadır. Dördüncüsü aktif aknede ve akne izlerinde ve akne tedavisi sırasında oluşan kuruluklarda veya akne sonrası kalan lekelerde foto lazer ile tedavi oldukça etkilidir. Beşincisi genel cilt yenilenmesi amacıyla uygularız. Genel olarak cildin yenilenmesi yani rejuvenasyonu, canlandırılması ve gençleştirilmesi amacıyla da foto lazer tercih edilebilir. Ancak herkes için uygun olmayabilir tabii ki. Size uygun olup olmadığını belirlemek ve tedavi süreci hakkında daha geniş bilgi almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.